Önemli bir fuar var İtalya'da, Bologna kentinde. Eima Fuarı, Tarım ve Hayvancılık Fuarı ve çok derin bir tarihi olan bir fuar bu. Detayları alacağız. Nasıl geçiyor fuar, katılım nasıl, geçmişi nasıldı fuarın, kıyaslamalar. Tarmakbir Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Bayramoğlu canlı yayınımızda. Kendisi İtalya'da fuarda şu anda, bize de o yoğun gündeminde zaman ayırdı. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Gökhan Bey.
Rica ederim, rica ederim Pervin Hanım.
Evet, önce gözleminizi alacağım ama derin bir tarihi var dedim. Oradan başlayalım isterseniz. Fuarın geçmişi nasıl, nasıl başladı bu fuar, kaç yıldır yapılıyor?
Evet, ya bu fuar 1969 yılından bu yana yapılıyor. İtalyan Tarım Makinaları Üreticileri Federasyonu, Federal Unacuma ve Bologna Fuarcılık'la birlikte 2 yılda bir yapılıyor. Bu tarım makinaları ve bahçecilik fuarı. Uluslararası Fuar Ticaret Merkezi'nde 370...
Evet, bağlantımızda bir sorun yaşıyoruz şu anda. İnternet bağlantımızda sorun var. Hemen rejiden arkadaşlarım şimdi o sorunu çözecekler. Tabii çok uzaklara bağlandık. İtalya'ya bağlandık. İnternet bağlantısı hemen düzelecek. Tekrar bağlandık mı arkadaşlar? Evet. Gökhan Bey. Evet. Gökhan Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, evet.
Evet.
Duyuyorum, problem yok.
Buyurun.
2022 50 ülkeden yaklaşık 1531 şirket, bunların 480'i yabancı ev sahipliğinde yapıldı bu fuar. Bir önceki fuar. Bu fuara Çin'in ardından en çok katılımcı gönderen ülke Türkiye'ydi 2022'de. Bu sene ise ev sahibi İtalya'nın ardından en çok katılımcı gönderen iki ülke Çin ve Türkiye oldu. Fuara 2024'te Türkiye'den 93 firma ve kurum katılıyor. Yani önemli bir fuar. Avrupa'nın en önemli fuarlarından biri. Bir tane Agritechnica, Hannover'de yapılan Agritechnica fuarı var. Dönüşümlü yapılıyor ikisi. Burası Eima fuarı, Bologna, İtalya'da yapılıyor. Birkaç fuar daha var, Sima fuarı gibi ama çok önemli bir fuar burası, Eima fuarı. Katılım konusunda geçen seneki fuara göre benim izlenimlerim biraz daha yavaş geçiyor fuar. Bizim açımızdan, Türkiye'deki Türk firmalar açısından bir problem yok ama aslında şöyle bir problem var. Avrupa'da bir ekonomik durgunluk var tarım makinalarında.
geçen yıla göre, geçen fuara göre hemen hemen tarım makineleri pazarı %30 gibi bir düşüş gösterdi. Ya bunun önemli nedenlerinden bir tanesi Karadeniz orijinli buğdayın, yani Ukrayna orijinli buğdayın Avrupa ülkelerine girmesi ve bu buğday fiyatlarını düşürmesi. Size şöyle bir vereyim. Şu anda bir bilgi, buğdayın ton fiyatı 210.75 euro. Bu Aralık 2021'den itibaren en düşük fiyat. Dolayısıyla ana ürün olan, hububatın ana ürünü olan buğdayın bu kadar düşük olması tarım makineleri pazarını etkiliyor. İkinci önemli bir konu da bu sene yağışlar çok düşük. Avrupa'da kuraklık var. Dolayısıyla verim de düşük. Dolayısıyla bunlar etkiliyor. Ha bunların bizi niye etkiliyor? Şöyle etkiliyor. Şu anda buraya katılan 93 tane Türk firması ve kurum net ihracatçı firmalar. Böyle olunca Avrupa'ya ürün satmakta, makina satmakta, tarım makinası, traktör satmakta zorlanıyor üreticilerimiz. Artı Türkiye'deki TL maliyetlerin çok yükselmesi, bunun karşılığında da dövizin stabil olması nedeniyle de Avrupa'daki rekabetçilikleri düşmüş durumda. Böyle bir problemimiz var ama bütün bunlara rağmen üreticilerimiz buradalar, ürünlerini sergiliyorlar, satış yapmaya çalışıyorlar, yeni distribütörler, yeni müşteriler bulmaya gayret ediyorlar Pervin Hanım.
Evet, peki ziyaretçilerin ilgisi nasıl Türk firmaların ürünlerine? Bu kadar büyük bir katılımımız var çünkü herhalde orada büyük bir ilgi olsa gerek.
Çok Çok iyi, çok iyi. Yani katılımcılar standlarımızı, katılan firmalarımızın standlarını ziyaret ediyorlar. Ben şöyle bir anekdot söyleyeyim size. Ben bu fuara ilk katıldığımda 1990'lı yıllarda, başlarıydı, 90'lı yılların başları. O zaman ziyaretçi olarak gelmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam yani 10 tane Türk firması yoktu o dönemde. Şimdi şu anda 93 tane Türk firması çok büyük bir rakam. Katılımcıların İtalya'dan sonra 3. sırada Çin ve Türkiye. Bu çok önemli bir başarı. Dolayısıyla bu aslında firmalarımıza olan ilgiyi de gösteriyor. Artık firmalarımız Avrupa kalitesinde, hatta net söyleyebilirim, onların kalitelerinin üzerinde ürünler üretiyorlar. Ama hani bu rekabetçilik anlamında sıkıntılarımız var. İnşallah onları da aşarsak Türkiye artık dünyada her yerde, Avrupa'da bunu Başarıyoruz.
Evet, o sıkıntıları ihracatçılar hep dile getiriyor zaten.
Evet,
söyle kur konusunda, finansman konusunda.
Evet.
Şunu da merak ettim, yani gerçekten hani bizim katılımımız, Türk firmaların katılımı çok iyi, geniş katılımlı dediniz. <clears throat> Gerçekten de öyle. Yani Çin'den sonra mesela 2 yılda bir yapılıyor bu fuar. 2 yıl önce Çin'den sonra geliyoruz ki Çin zaten nüfusu gereği hani bizim önümüzde olması çok Normal.
Evet. Kesinlikle.
Hani birinci bile diyebiliriz neredeyse hani Çin'in nüfusu nedeniyle hani onları ayrı değerlendirmek lazım.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Avrupa'da olan bir fuar. Avrupa ülkeleri neden bu kadar geride?
Ya Avrupa ülkeleri sanıyorum özellikle bu sene bu durgunluktan dolayı biraz gerideler. Çok katılamıyorlar. Bir de buna şunu eklemek istiyorum. Ya bizim girişimcilerimiz kesinlikle bu tip fuarları kaçırmak istemiyorlar. Buralarda kendilerini göstermek istiyorlar. Özellikle ihracat yapmak istiyorlar. Önemli nedenlerinden biri de budur diye düşünüyorum Pervin Hanım.
Evet. Bu yılda yine zaten ev sahibi ülke İtalya, bizden önde olması normal.
Evet, evet, evet,
Onun önünde Çin nüfusu. Bu yılda yine ilk sıralardayız katılımda.
evet,
Gerçekten önemli. Tarım makineleri sergileniyor diyorsunuz orada.
evet, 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 evet.
Ve 6 Kasım'da başladı değil mi? 10 Kasım'a kadar sürecek.
Evet, 6-6-10 Kasım'a kadar sürecek fuar. Dolayısıyla firmalarımız burada kendilerini gösterecekler.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Rica ederim.
Orada yoğunsunuz biliyorum. Zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz var mı benim sorularım dışında?
Estağfurullah, estağfurullah. Yani şöyle özellikle yurt dışında ihracatta firmalarımız zorlanıyorlar.
Hı hı.
Ben naçizane devletimizden, hükümet yetkililerimizden özellikle iç pazarda da sıkıntılar var. Bu anlamda finansman anlamında tarım sektörüne bir pozitif ayrımcılık yapılmasını rica ediyorum. Tarım sektörü desteklensin çünkü pandemide gördük ki tarım sektörü, naçizane tarım sektörünü finansman anlamında, finansmana erişim konusunda desteklenmesini ben özellikle istirham ediyorum.
Evet, evet.
Ekleyeceğim bu olacak.
Biz de buradan paylaşmış olalım. Var mı spesifik olarak bir alanda destek, yani bir öneri olarak?
Peki, peki. Ya aslında şöyle çok basit söyleyebilirim. Şu anda tarım sektöründe kullanılan tarımsal kredilerin tabii faizleri çok yüksek. Özellikle bunu kamu bankaları aracılığıyla yapılıyor ama şunu net söyleyebilirim. Kamu bankalarında krediye ulaşım çok zor şu aşamada.
Özel sektör kamu bankalarının yerini almaya başladı. %75-25 oranında kamu bankası ağırlığı olan sektör şu anda tamamen tersine dönmüş durumda. Özel bankalar bu konuda finansman sağlıyorlar. Sağlanan finansmanı da firmalar kendilerinden vererek, katkı vererek, yani zarar ederek bir nevi karşılamaya çalışıyorlar, müşteriye ulaştırmaya çalışıyorlar. Bu anlamda kamu bankaları tarafında destek rica ediyoruz.
Peki, biz de buradan sesinizi duyurmuş olalım. Dileriz daha güzel günler görürüz.
Sağ olun.
Tarım üreticisinin sorunları gerçekten çok önemli. Hepimizi etkiliyor yani tüketiciyi de tüm ekonomimizde ve Bolonya'da size kolaylıklar diliyorum.
Evet, evet, evet.
Tekrar çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size de kolay gelsin. Selamlar Türkiye'ye.
Sevgili seyirciler, Tarmakbir Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Bayramoğlu canlı yayınımızdaydı. Eima Fuarı'nda kendisi İtalya'da Bologna kentinde düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı. Önemli, 1960'lı yıllardan beri devam eden bir fuar. Tarım makineleri sergileniyor ve Türkiye'den de çok geniş katılımlı bir ziyaret olduğunu söylüyor. 90'ın üzerinde firma, ihracatçı firma orada ürünlerini sergiliyor ve ilginin yoğun olduğunu söyledi bu yüzden. Hatta bizden önce İtalya ve Çin olduğunu da söyledi Gökhan Bayramoğlu. Biz de ön sıralardayız katılım açısından. Evet, fuardan izlenimler böyleydi. Biz haberlerimizle devam edelim, yurda dönelim. Ve tabii daha çok maaşlar, ücretler deyince asgari ücreti konuşuyoruz, emekli maaşları, memur maaşlarını konuşuyoruz ama aslında durum daha geniş. Yani çalışan herkes, maaş alan, sabit gelirli ya da serbest meslek sahibi herkes artık gelirlerinin daha fazla artmasını istiyor. Çünkü alım gücü çok düşük. Avukatlar da öyle. Samsun'da avukatlar CMK ücretlerinin avukatlık asgari ücret tarifesine yükseltilmesini istedi. Adliye önünde basın açıklaması yaptılar.
CMK ile görevlendirilen avukatların aldığı ücretlerin ne yazık ki bu adalet anlayışına uygun olmadığını söylemek zorundayız. Mevcut ücret tarifesi avukatlarımızın özverili çalışmalarını ve mesleki yeterliliklerini göz ardı etmekte, birçoğunun maddi açıdan zor durumda kalmasına neden olmaktadır. Bu durum sadece avukatların değil, tüm toplumun geleceğini tehdit eden bir mesele haline gelmiştir. Sadece bir meslek grubunun sorunlarıyla sınırlı kalmamalıyız. Bu sorunlar bireylerin adil yargılanma haklarına doğrudan etki eden unsurlardır. CMK ile görevlendirilen avukatların alacakları ücretler bu hizmetin kalitesini ve dolayısıyla adaletin sağlanmasını doğrudan etkilemektedir.
Eğer avukatlar emeklerinin karşılığını yeterince alamıyorsa bu savunma hakkının ihlalidir. İçinde bulunduğumuz durumu daha da acı bir şekilde ifade etmek gerekirse savunma hakkı yalnızca lüks bir hizmet değil, temel insan hakkıdır. Ancak bu hak avukatlarımızın yetersiz ücretler sebebiyle tam anlamıyla kullanamaz hale gelmiştir. Adaletin terazisi adil ücretlenme ile dengelenmelidir. Aksi takdirde bu terazi bir gün dengesizliğe, adaletsizliğe ve sonucunda da güvensizliğe yol açacaktır.
Havaların soğumasıyla birlikte kombi bakım servislerinde yoğunluk başladı. Uzmanlar kombi bakımı konusunda vatandaşları uyarıyor.
Kombi bakımı biliyorsunuz, görmüş olduğunuz bu cihaz komple evimizi ısıtıyor. Evimizi ısıtan bir cihaz aslında. Bu sebepten dolayı cihazımız arıza verebiliyor. Yani hiç durmadan kış boyu çalıştığından kaynaklı cihazımızın bazı parçaları var. Bunlar tozdan kaynaklı tıkanabiliyor, arıza verebiliyor. Uzun süre çalıştığı için cihazlarımız belli bir parçaların belli bir ömrü var. Bu parçaların kontrol edilmesi gerekiyor. Ömrü tamamlanmış mı, dolmuş mu diye. Yoksa yine iş görür mü diye. Bu şekilde cihazın bakım esnasında çalışan parçaları var mı, çalışmayan parçaları var mı, değişmesi gereken parçaları var mı, yolda bırakacak parçalarımız var mı diye tüm kontrolleri yapılıyor aslında. Genelde uzun yıllarca cihazına herhangi bir yedek parça değiştirmeden devam ettirebiliyor. Yani öyle müşterilerimiz var, 10-12 yıl boyunca hiçbir yedek parçasını değiştirmeden düzenli bakımlarını yaptığı için hem cihazın ömrünü uzattı, tasarruf eyledi, hem de yakmış olduğu gazdan tasarruf eyleyip bu şekilde bütçesine katkı sağlamıştır. %25'e yakın tasarruf sağlayabiliyor kombi bakımı yaptıran müşterimiz. Artı cihazın ömrünü de uzatabiliyor. Biliyorsunuz artık bir kombi şu anda çok pahalı olmuş. 35-40 milyarlara yakın bütçelere ihtiyaç var. Bundan dolayı da içindeki tüm yedek parçalar da çok pahalı açıkçası. Ama düzenli bakım yaptırdığınız zaman yedek parçalarının ömrünü uzatabiliyorsunuz. Hem de yakmış olduğunuz gazdan da tasarruf etmiş oluyorsunuz. Cihazlarımız bir kış sezonu hiç durmadan çalışıyor. Çalıştığı zaman da dışarıdan oksijeni çekiyor. Çekmiş olduğu oksijeni de tekrardan gazla birlikte yakıp dışarıya atıyor. Yani dışarıdaki tozu, pisliği hep kombi kendi içerisine çekiyor. Bir de bulunmuş olduğumuz bölgenin suların çok fazla kireçli olmasından sebebi eşanjörlerimiz de kireç tutuyor. Bundan dolayı her yıl düzenli bakımlarının yapılması kesinlikle gerekiyor. Ya şu anda aslında çok büyük bir para değil. Yani 950 lira gibi bir miktardan bahsediyoruz. İnan edin 950 lira şu anda ödemiş olduğunuz zaman bu size birkaç ay içerisinde doğalgaz faturasından geri yansıyacaktır cebinize. Kesinlikle yetkili servislerinde kombi bakımlarını yaptırsınlar. Orijinal yedek parça kullansınlar. Bu çok önemli. Doğalgaz MYK belgesi istesinler. Bu doğalgazlı cihazlarımıza müdahale edebilmeleri için MYK belgelerine ihtiyaç var biliyorsunuz. MYK belgelerini görmelerini tavsiye etsinler. Yapmış oldukları bakım veya tamir etmiş oldukları kombi sonucunda ise yetkili servis formunu kesinlikle saklayıp bir yıl boyunca saklamalarını istiyoruz.
Sinoplu balıkçılar lakerda yapımına başladı. 2 kilogramlık lakerdalar 1000 liradan satışta.
Lakerda nasıl yapılır? Lakerda yapabilmek için önce balığın sert balığı bulman gerekiyor. Efendim, dipan avının balıkları bazen sert balıklar oluyor. Onlardan olur. Ayrıca gırgır palamutu. Özellikle gırgır palamutu seçmek gerekiyor. Daha sonra takozlar halinde kesiyorsun. Arzu edersen 3 dilim, arzu edersen 4 dilim olarak kesiyorsun. 3-4 gün suda bekletiyorsun mutlaka. Daha sonra çıkarttıktan sonra tuza yatırıyorsun. Nasıl tuz? Kaya tuzu. İyotlu tuz koku yapıyor, balığı bozuyor. Kaya tuzu, ince kaya tuzu. Kaya tuzu bulacaksın. İnce kaya tuzuyla 2 gün bekleteceksin tuzda. Daha sonra çıkarttıktan sonra normal tatlı suda yıkayacaksın. Kavanozlara koyacaksın veya dolabına, dip frizine atacaksın. Bu. Tabii bize de katkısı var, vatandaşa da katkısı var. Herkes evinde lakerdasını yapıyor. Bilen yapıyor, bilemeyen gelip alıyor veya sorup öğreniyor. Öğrendiği gibi yapıyor. Veya internetten bakıyor, oradan öğrendiği gibi yapıyor. Tabii herkesin yaptığı kendine daha güzeldir. Ben tek başıma çalıştığım için standart çalışıyorum ve böyle çalışıyorum. Sürekli müşterilerime gönderiyorum. Arzu eden arkadaşlarımıza veriyorum. Yani böyle çalışıyorum. Şu an 1000 lira civarında. 900-1000 lira arası. Palamut evet. 2 kilo kavanozlar 2 kilo olmak kaydıyla.
Sevgili seyirciler, çimento sektöründe son duruma bakacağız şimdi. 2024 yılı Ocak-Temmuz döneminde Türkiye'de çimento üretimi bir önceki yıla göre %9,1 artış gösterdi. Aynı dönemde çimento ihracatında %19,7'lik bir azalma yaşandı.
ABD, İspanya, Mozambik ve Fil Dişi Sahili gibi ülkelere tesis yatırımlarımız devam ediyor ve global çimento ihracat pazarının önemli oyuncularından biri olarak 100'ün üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Rakamlarımıza baktığımızda 2023 yılında yaklaşık %20 büyüme yaşadığı sektörümüz, 2024 yılında iç piyasadaki büyüme ile ihracatta düşüş yaşayarak başladı. Depremin yarattığı baz etkisi ve yerel seçimlerin etkisiyle 2023'te büyük bir büyüme kaydedildi. Ancak Haziran ayında iç satışlarda ilk kez bir düşüş gözlemlendi. 2024 yılı Ocak-Temmuz döneminde Türkiye'de çimento üretimi bir önceki yıla göre %9.1 artış gösterdi. Aynı dönemde çimento ihracatında %19.7'lik bir azalma yaşansa da iç satışlar %16.9 oranında arttı.
2023 yılı deprem sonrası artan talep ve yerel seçimlerin etkisiyle sektörde büyüme yaşandı. 2024 yılının ilk yarısında ise üretim artışı devam etti ancak ihracatta düşüş kaydedildi. Bu dönemde en çok ihracat yaptığımız ülkeler ABD, İtalya, Suriye ve Arnavutluk oldu. Temmuz ayında en fazla çimento ihracatını ise Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdik.
Türkiye'de her geçen gün Dubai çikolatasına talep artarken tescilli kadayıfı ve soğuk baklavasıyla bilinen Diyarbakır'da da üretim yapılmaya başlandı. Günde ortalama 300 tablet sipariş alınan bir yerde 200 gramı 400 liradan satılıyor.
Dubai çikolatası sadece Türkiye olarak değil tüm dünyada patlak vermiş bir durumda. Aşırı derecede bir talep var. İnsanlarımız çok beğeniyorlar. Hem kadayıfın çıtırlığı, tereyağının alttan verdiği güzel bir tat ve fıstığının yoğunluğuyla kendine doğru çekiyor insanları. Talepler çok yüksek, siparişler yetişmiyor çoğu zaman. Malum Diyarbakır'da daha çok soğuk baklava, kadayıf, şerbetli tatlılar tercih ediliyor. Dubai çikolatasında da bunların hep beraber bir entegre olduğu bir çikolata olarak düşünebiliriz. Hem çikolatası olsun, iç harcı olsun, yiyenlere kadayıfın çikolatalı halini anımsatıyor biraz da olsa. Diyarbakır'da Dubai çikolatasına talep çok yüksek. En kaliteli malzemeler kullanıyor. Markamız Belçika markasıdır. Fıstık ezmemiz %80 oranındadır. Tereyağımız, tel kadayıfımız olarak birçok firmaya bu konuda kalite farkı olarak geçmiş durumdayız. En yüksek tablet gramajı da aynı şekilde bizde bulunuyor Dubai'de. Elimizde hiç kalmıyor. Günlük talep de şu şekilde ortalama 250-300 tablet yakın Dubai buradan günlük olarak çıkışı yapılıyor. Sadece kendimize değil farklı firmalar da buradan yaptırtıp kendilerini alıp satışa koyuyorlar bizden beraber. Hani sadece burada satışımız yok. Hani birçok firma tarafından da talep görüyor ve kendi şeyleri altında da satışa çıkartıyorlar. Çünkü tüm dünyanın merak sardığı bir şey bu. Sosyal medyada çok büyük bir tufana yol açtı. Ardı arkası kesilmiyor zaten. Hani şu an sadece Diyarbakır'da da değil. Türkiye'nin 81 ilinde patlamış durumda. Herkes bu çikolatanın üretimine başladı. Başlangıç olarak her yerde bulunmasa bile şu an adım attığınız her markette dahi Dubai çikolatası bulabiliyorsunuz. Aslında tercih edilmesi gereken yerler genellikle üretimi bizzat kendisi yapan firmalardır. Hazır market ürünleri, bu tarz ürünler zaten kalitesi oldukça düşük. Fiyat düşürme amaçlı üretim sağlanır. Hani piyasayı olabildiğince ucuz satalım, çok satalım tarzında üretim yaparlar. Ama eğer ki üreticisini tanıdığınız, bildiğiniz kaliteli yapan yerler varsa muhakkak oralardan tercih edin. Çünkü çikolatanın birçok hilesi vardır. Kimi çikolata vardır 2 yıl bozulmaz, kimi çikolata vardır reyonda bir ay dayanmaz.
Bu tarz yerleri tercih etmeye çalışıyoruz. Yani reyon ömrü az olsun. Çünkü bir şeyin ömrü ne kadar uzarsa onun içine o kadar fazla katkı maddesi katılmıştır. Bu insanlara zararlıdır. Çocuklara hani en çok da çocuklarımızı etkilemektedir. Çikolatayı en fazla çocuklar tüketir. Elimizde iki çeşit Dubai çikolatası bulunmaktadır. Çocuklar genellikle sütlü olarak tercih etse de Dubai'yi yetişkinler bittere daha çok rağbet gösteriyorlar. Hem şekerini dengeliyor hem de bitterin ağızda bıraktığı güzel bir acılığıyla beraber Dubai'nin tadını daha fazla üst tarafa çıkartıyor. Tüm ürünler gibi elbet bu da bir noktadan sonra sakinleşecektir. Ama şu anda oluşan talep çok yüksek tabii ki de. Fiyatımız da 200 gram tabletlerimiz 400 TL'den satıştadır. Bir de bizim ufak porsiyonluklarımız vardır. Onlar da 25 TL'den satışta bulabilirler.
Sivas'ta sanayide kadın eli kalkınmanın temeli projesi çerçevesinde kadınlara yönelik adımlar atılıyor. Sivas Ticaret ve Sanayi Odası ile işbirliği protokolü imzalayan bir firma hem nitelikli personel ihtiyacının karşılanması hem de kadınların iş gücü piyasasında sayısını arttırmayı hedefliyor.
45 senedir sanayi sektörünün içerisindeyiz. Ve şu anda da mevcut 1250 tane personelimiz var. 250 kişiyi çalıştırıyoruz. Ve bugüne gelene kadar 45 yıl içerisinde 750 kişiyi ESTAŞ'tan emekli ettik. Şimdi burada Sivaslı kadınlarımıza artı bir tolerans, artı bir fırsat verelim. Orada daha fazla kadın arkadaşımızı çalıştıralım. Ve bununla ilgili ben özellikle Sivaslı kadınlara şunu tekrar seslenmek istiyorum. İş yeri açmak istiyorsanız, iş hayatına girip kendi ayaklarınız üzerinde durmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız ve emekli olmak istiyorsanız, yani çalışıp emekli olmak istiyorsanız gelin bizim bu projemize destek olun. Gelin bizimle ESTAŞ'ta bizim iş arkadaşımız olun. Sanayi kültürünü birlikte öğrenelim, birlikte çalışalım. Hem ülkemize katkımız olsun, hem kendi ailemize, kendi çocuklarımıza bir katkı olsun diye seslenmek istiyorum.
Bu haberle agroekonominin sonuna geldik sevgili seyirciler. Haftayı da tamamlıyoruz böylece. İyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi saat 12'de agroekonomide yine buluşalım. Güzel haberler vermek dileğiyle. Hoşçakalın.
GrowTech Antalya sundu.